Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir arkadaşımın sunucusuna bakacağız. Bu ekibin başka biri tarafından geliyor. Yani ekipte daha uzak bir kişi. Yunus Emre.
Benim çıkmam gerekiyor.
Niye?
Aga be.
Niye lan?
Boş ver. Siz oynayın.
Gitti. Yunus Emre'nin sunucusunu tanıtacağız. Şimdi burası Yunus Emre'nin şeyi sanırım. Yunus Emre'nin alanı, şehri, kasabası, şehir, şehir, cennet şehir biraz.
Yunus Emre işte buraya sıkıldığı için harbiden yapılar falan yapmış.
Buranın ismi Cennet Şehir.
Atasültü.
Burası şehrinin logosu gibi bir şey.
Cennet şeyin amına.
Ben ben de burayı bayağıdır gezmiyorum. Burada zırhlar koymuş.
Buranın ismi Cennet Şehri.
Burada bunlar var.
Kazma falan yapmış.
Havuz var.
Ya işte sıkıldığı için bir sürü yapı yapmış.
Evler var.
Ya.
Bir de yapıların plan, planlandığı bir yer vardı. Aynı zamanda burada bir poligon var.
Abi, abi yapıların yüzde doksanı internetten bakmış. Mesela bunu herhalde kendisi yapmıştır.
Ama şey bir de
Bayağı kötü çünkü. Bunu da kendisi yapmıştır. Bak bunu internetten bakmıştır. Bak bunu da internetten bakmış.
bir de askeri poligon var bir yerde ama onu göstermeyeceğim.
Bunu belki kendisi yapmıştır, bilmiyorum. Şuradaki dekordan anlarım ben.
Neredesin Emre? Hemen geliyorum.
Ama bunu kesin internetten bu. Kimse böyle bir video.
Yusuf Yusufçu köfte mi ne? Hmm.
Burada da The Nether portalı var.
The Nether portalı mı? The Never. Aa burada.
Son. Nether'a gidin neden?
Hop. Aa.
Nether'da ben Creative'deydim. Niye bir anda? Ne lan?
Ben de öyle oldum.
Saldırın! Aga burada hiçbir şey yapamayız.
Aa burada şey, evet o bundan var.
Ya bir düşün yani. Burada hiçbir şey yapamayız ki.
Burada pek de yapacak bir şey yok yani. Bir de Tower Battle sunucusu var onun.
Aslında yapı kapatması yapalım bence. Ne dersin?
Burada kocaman bir apartman var.
Ya ata boş ver işte anlatmayı. İnsanlar görüyor ne olduğunu. Ha burası Atatürk'ün mezarı. Anasına bir yapmamış.
Atatürk'ün
Böyle bir çadır yapmış. Ben de bir anladım.
Atatürk'ün mezarı nerede?
Bak.
Bakayım.
Telefonda.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Abla.
Sönmeden üstünde tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Gerisini unuttum. Nasıl? Gerçekten. Sana kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Seni üşendim okumaya.
Kahraman ırkıma bir gün ne şiddet bu celal.
Ben de üşenirim.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka taban milletimin istiklal.
Burada bir villa var. İnternetten mi yaptı bilmiyoruz.
Ya bunu e, internetten yapmamıştır ya.
Var.
Kolay çünkü. Yok. Evet yapmıştır. Hiç, hiçbir güzel yapı yapan YouTuber'lar böyle bir şey yapmaz. Ben anlarım hani.
Burası neresi ya?
Neresi neresi ya?
Burası neresi?
<laughs>
Neresi neresi?
Emre'nin tahtı var. Yani böyle bir
Yunus Emre'nin tahtı. Ev.
abi Yunus Emre'nin ya, bu o kadar da güzel değilmiş aslında.
Burada şey şu herhalde Warden portalı için anahtar bu herhalde.
Adam içini bile dekor etmemiş daha. Bir tane değil. Aa bak burası güzel.
Burada aslında pek de yapacak bir şey yok.
Buralar kendi yaptıysa aferin ona.
Burası sadece bir şehir. Oo.
Bak bunu kesin internetten baktı. Böyle bir şey yapamaz. Neyse aga biz yapı kapışması yapacağımız alanları yapalım.
Ha doğru, yapı kapışması yapacaktık. Onu planlamıştık.
Ya başka bir şey yapamayız çünkü bu sunucuda yani.
Ama Yunus Emre server'da değil.
Abi ne olacak be?
Welcome AtaSalt.
Kısa kırarız zaten iki saniyede. O clicker var ya benim.
Hmm.
Kaç çarpı çarpı kaç kaç on altı çarpı on altı olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bu da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Aga yardım eder misin rica etsem?
Şey, bekle bir dakika. Yunus Emre'nin şu çarşı mı ne? Yerine yanıyormuş efekti koyacağım.
Sen de gör.
Neyse geliyorum. Geldim.
Yardım et aga, boş işlerle uğraşacağına. Tamam.
Ha fark etmedim kırdın.
Nasıl fark etmedin? Alagar. Bura, bunların içini gri betonla kaplayacağız.
Aa bekle, fill komutu kullanalım.
Harbi.
Ben hemen kullanayım. Ama sen şimdi hmm, slash fill.
dört, beş, altı, sekiz, yeterli.
Evet, oradan öyle yapabilirsin direkt.
Bu açık gri mi yoksa normal gri mi?
Hadi gri beton.
Şimdi buradaki şeyleri yapmamız lazım ama. Bariyerleri. Sen de onun için yer yapmışsın zaten.
Ya gerek yok oralara aga. Neyse.
Yaptım bile.
Şimdi buraların içine gri betonla doldur.
Ben yapayım onu.
Ben de şuraya yapacağımız yapıları koyayım.
Hatta ben bu, bu videoyu keseyim buradan. Kalanına devam ederiz. Aa, videoyu kesmeyi bilmiyorum. Olamaz. Neyse.
Neyse ben buraya şey koyacağım. Ya aga izlesinler onu da ya. Aga buraya birkaç tane kağıt koyacağım. Bu kağıtlarda ne ol, hangi yapı yapacağımızı belirleyecek. Kağıt. Ya ne yaptın aga, yanlış yaptın.
Abi olamaz.
Aga ne yaptın?
<laughs> Komik duruyor ama bence.
Yapının ağzını sıçtın.
<laughs> Bunu kıralım mı sence yoksa yok mu edelim? Yoksa bunu yok mu sayalım? Aa, bekle, buldum nasıl yapacağımı.
Aga yok ya.
Buldum nasıl düzelteceğimi. Umarım.
Ee, bu kağıdın adı Pixel Art olsun.
Komutlarla çok iyiyimdir beyler.
Pixel Art. Şey, horror. Niye İngilizce yapacağım diye sordum.
Komutlarla iyi olduğumu artık düşünmüyorum. Emre aynı zamanda simetri hastasıdır, onu söyleyebilirim.
He öyle. <laughs> Başka ne olsa?
Emre düzelttim olayı. Sıkıntıyı düzelttim.
E
Bakın komutlarla çok iyiyim. Uf. Aslında gerçekten de iyiyim. Hani hepinizden daha iyiyim, onu söyleyebilirim.
Konuları belirledim. Şimdi bunları koyuyorum. Abi Yunus Emre niye gelmiyor ya? Yunus Emre çıkmış direkt.
Yunus Emre'nin umarım X-ray yoktur. X-ray var da yani. Umarım kullanmaz.
Aga ikimiz mi yapsak sadece ya?
Bilmem. Yunus Emre aramada mı hala?
Hayır. Baktım ben. Ya onu onu mu yapacaktın aga? Şurayı doldursana.
Bu...
Bununla buraya yapacaksın işte. Dur, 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 dur.
Ya ne oluyor? Ben buranın... Üf. Ben buranın koordinatlarını da kopyaladım. Manuel yapalım.
Hı. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Koordinatlar bu.
Aga boş ver ya. Kendimiz dolduralım işte.
Evet. Yoksa olmayacak. Bu video kaç dakika sürdü? Bakayım. Kaç dakika? on iki dakika sürmüş.
Tamam az şu an. Bir saniye ben şeyleri, kontrollerimi değiştireyim. Aga. It's tezgah time.
E şimdi benim işimi çaldın. Ben ben şimdi ne ne bok yapacağım?
Boş yerleri yapacağım.
Sen boş yerleri yapıyorsun şimdi zaten. Sen boş yerleri bitirdin zaten.
Oğlum. Neyse şimdi kontrollerimi düzeltmem lazım.
Bak simetrik değil.
Ya kimin umurunda mı?
<laughs> Sen simetri hastası değil miydin ya?
Unuttum.
<laughs> Simetri hastası oldum.
Neyse aga gel. Gel aga.
Burada şeyler mi yazıyor? Konular mı?
Ha boş ver. Bakma.
Baktım yine. Birkaç tane. Bakıyorum. Bunda çok kötü olacağım ya.
Atsana bir bana. Ne çıktı ki? Şey var. Hı. Aa, en azından normal bir şey geldi. Daha kötü şeyler vardı. Yap işte pixel art'ı.
Ooh, I
İstediğin hepsi olabilir, her şey olabilir ha.
Oh, oh.
Bekle bir dakika. Bakacağım.
Ya aga bakma ya. <laughs> Bakma.
Hayır, örnekler alacağım. Çünkü aklıma hiçbir piksel art gelmiyor.
Ha, örneklere bak.
Sadece bir örnek.
Yoksa direkt baka baka yapacağız zannettim. E, yanlış yap.
Aklıma güzel bir şey geldi. Ama bunu yapmak zor sürer.
Simetrik değil, eksi on puan.
O yüzden o yüzden başka bir şey yapacağım. Örneğime baktım. Şimdi kaldırıyorum örneğimi.
Benimkine bakma lütfen.
Aa, tamam. Burası benim yerim mi? Tamam.
Sola geç hadi, sağ bozuk.
Ne acı aydın sustu.
Ha.
İsrail.
Ne oldu lan? Tamam.
İsrail. Aydın
Benimki birazdan biter.
Seninki birazdan biter mi? Wow.
Hiç, hiç düşünmediğim bir şey yapacağım. Daha önce yapmıştım da güzel oldu. O yüzden yapıyorum. Ay bir de bunları silmesi var ya. Sen bunları silmeyi biliyor musun?
Aa, onu biliyorumdur ya, biliyorum.
Bir bizim bu yönetim kurulu şeyleri var.
Biliyorumdur ya. Bil, bil, bildiğin şeyi bilmiyor.
Yok, bilmiyorum, bilmiyorum. Yani yok, sanırım biliyorum, emin değilim.
Şimdi bakayım.
<laughs> Emin değilim. Abi komik bence bu arada. Adam, adam bilip bilmediğini bilmiyor.
<laughs> Bilip bilmediğimi bilmiyorum. Ne var bunda? Bu çok normal bir şey.
Komik bence. Abi kıza benzedi benimki.
Ne ki senin konun?
Ha dur ben buna taş eklersem olur.
Just the thing.
Olmadı ya. Bir blok büyüteceğim.
Bu Niye sınıfta?
Yüzünü çok yapamadım.
Hangi kapı? Nerede kapı? Ne oluyor? Ha. <laughs> Manipülasyon.
Emre'nin sinirlenme, sinirlenmediği bir gün söyle.
Bugün. Ne acaba? Ha, sinirlendim.
Ne acaba?
<laughs> Sinirlendim bugün, unuttum.
Ne acaba? Her saniye sinir. Sen benim iki saattir videomu bozduğun şey. O zaman sinirlenirim.
İki saatlik he he.
Yapamadım da zaten videoyu. Video bozdum ben. O kadar uyardım ki seni. Aklımda bir şey var da yapamıyorum. Kız gibi oluyor mu?
Benimkisi güzel as güzel gidiyor aslında.
Çok merak ettim ya.
Sanırım.
Sanırım. Sanırım güzel gidiyor. Bilmiyorum. Bir kötü de olabilir.
Aa, çok güzel oldu aslında. Ama şurayı değiştireyim.
Olsun istemiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Fazla yukarı çıktım pardon.
Yok, bu da güzel değil. Tinted yapayım bunu.
Acaba
Şeker.
ne oğlum ya, çok şey gibi durdu.
Ben çok güzel yaptım aslında. Sanırım.
Sanırım. Oldu varsa bence ya.
Sadece insan düşüyor.
Beceremedim ama olsun. Öyle dekorlar falan ekleyeyim, belki ekstra puan alırım.
Ama orada yün kullandım ha yapımda.
Hı. Günün sesini duyabildim.
Bitti mi seninki?
Az kaldı. Sadece birazcık bazı kontroller yapıyorum.
Benimki benim çünkü benimki bitmişti.
Aslında şöyle olsun.
Sesin çok şey geliyor.
Bunu outline'ını böyle yapayım.
Sesin havuzun dibinden geliyor yine.
Altı var yani yapının. Altı verdiğin için teşekkürler ederim.
Outline.
Yapıda alt diye bir şey varmış yani.
Kim seslendi?
Bu böyle işime yarıyor. Kesinlikle olacak. Benim de yapımın altı olacak.
Mel Meli Melek.
Keşke bunu yapmasaydım.
Melek mi seslendi?
Şimdi bunu silmek altı yıl sürdü.
Hayır. Öyle mi? Ben sana dedim.
Bitti.
Benimkisine az kaldı.
Hmm.
Sanırım.
O sırada bunu yapıyorum. Çok sinirim oldu.
Ben aldım ya, nereye koyacağım bilmiyorum. İstersen sen kes.
Sanki bazı sıkıntılar var. Sanırım.
When something is gone, it keeps existing.
Nereye gittim lan yapacağız?
Var ya işte Doktor Who'da bir tane deney giriyorlar.
Bu çok kötü oldu ya. Çok açık bir renk
Orada
Ya bitti mi ya?
oldu.
amcalarını falan kopyalayıp bir şekilde iyileştiren uzaylılar var. O galiba bir kravatını düşürdü ki eğer ki bu kravatı zannediyor o gerçek değil.
Tam siyah lazım benim için.
Sonra kravat yok oluyor. When something is gone, it keeps existing. He. Çok sevdiğim bir şey. Çünkü gerçekten bir çocuğun bir şey öğrenme şeyine benziyor.
Üç, üç, üç. Üç, üç, üç.
Anladım. Hı? Guatr. Yüzde altmış olabilir sana.
Yaptığım şeyin bir kere fotoğrafına bakmam lazım, niye yanlış yapıyorum diye bakabilir miyim?
Al.
Çünkü bir şey yanlış, farkındayım.
Kızı bilmiyor. Senin yüzden fazla bile. Konsolda bilemem. Bu arada şu anda C K yok. Seni bilmeyecektim. Senin üstüne çıkacak. Cehenneme gidiyorsun. Neyse boşver bilmiyorlar.
Ben arkada YouTube izliyorum.
Neyse tamam, bitti diyebilirim.
Bitirdin mi?
Yok, bitmedi aslında.
Cin bana şey yazdı. Ego modda ne oluyor acaba?
Taşı, taşı.
Evet. Hmm. Bitti tamam. Ben hazırım.
Eğer Cin'i bu sunucuya çağırırsam Cin'in beni çağırdığı sunucuda D N D yapmam gerekir.
Sen hazır mısın?
İstemiyorum.
Alo.
Evet.
Hazır mısın?
Ben hazırım sana. Ben çoktan hazırım.
Ben de hazırım.
Önce seninkine bakalım.
Abi bekle. Şuna bakacağım, şuna bakacağım. Evet. Böyle.
Bakalım mı?
Bakma.
Hiçbir şey yapmıyor artık. Böyle bir şey olsaydı.
Hmm. Çok yanlış yaptım ya.
Anlattığım Cin'e izah et.
Tamam yaptım. Aslında yanlış yönde yapmışım ama yine de yaptım.
Neyse. Gel geleyim mi?
Ben sana bakayım mı?
Yok, önce ben sana bakayım.
Ne görüntü arıyorsun?
Niye?
Bunları isteyeyim. Bakayım. Hmm. Keşke bunu bir blok daha yukarı taşınması gerekiyor.
Ben bunu göstereyim.
Ama güzel olmuş şimdi.
Hı, ben de seninkisine bakayım. <laughs>
Fire in the hole.
Sen, pik, seninkisi de mi piksel arttı?
Ha, oğlum sana piksel artıyor biraz.
Koyunun dibinden biraz zaman
Ha.
Yüzde yapıyor.
arkada.
Nasıl?
İkimiz farklı tema alıyoruz zannettim.
Bunu yok etme altı saat sürüyor.
Ne koyunun dibinde. Nefesi geldi.
Bence güzel oldu benimkisi. Ama yanlış yönde yapmışım.
Ve Samara.
İnternetten mi bakıyorsun?
Evet.
Objection. Hold it. Objection. Hold it.
Bilmem, yok eder, yok etmeme yardım eder misin?
Bekle bir dakika, kendiminkini yok edeceğim.
Kendimi daha iyi ezgin. Şaka yapıyorum.
Hmm.
Ay kendinki biraz daha büyük olsa aslında güzel bir yapı olurdu.
Emotlarınız biraz karmaşık hocam böyle. King Winchester, King of God,
Her şey.
Tamam,
King God.
Evet.
kendi yapımı sildim.
Dur. At, e, Yunus Emre mi geldi? Yunus. Yunus. Yunus.
Bekle, sen gidebil sen yapma, sen bir şey yapma.
Bitti zaten. E,
Evet arkadaşlar, bu bizim Build Battle'ımızdı. Yunus Emre maalesef ki gelemedi. Onun için çok üzgünüz.
e bir tane daha yapalım olur.
Gerek yok bence. Bence çok uzadı bu. Hatta ne kadar uzun sürmüş? yirmi beş dakika sürmüş.
Ya kimse izlemez ki zaten. Sıkıcı bir video yani.
Son, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.